Kanalıma ve Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu çatlak kurabiye tarifim olacak. Eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olun. Videomu izleyip beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Geçelim hemen kurabiyemizin yapımına. Kabımızın içerisine tepeleme 4 yemek kaşığı kakaomuzu alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. Ardından 1 su bardağı toz şeker. Ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırıyorum. Spatula ile karıştırdıktan sonra mikserimle kısa bir karıştırma yapıyorum. Ardından yumurtalarımı tek tek ilave ederek çırpıyorum. Yumurtalarımı ekleyip çırptıktan sonra üzerine tepeleme 6 yemek kaşığı elemiş olduğum unumu ekliyorum. Ardından bir paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Spatula veya kaşıkla karıştırabilirsiniz. Son bir karıştırma daha yapıyorum. Ardından üzerini streçle kapatıp buzdolabında 2 saat bekletiyorum. Bu şekilde kurabiye hamurumuz dinlenecektir. İstediğimiz kıvama gelecektir. 2 saat sonunda hemen kurabiyemize şekil veriyoruz.
Evet, hepsi bitti. Bittikten sonra pudra şekerine buluyoruz. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimin hepsi bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Önceden ısıtılmış fırında 175 derecede 13 dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Biraz soğumasını bekleyelim. Buraya kadar videomu izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.